Herkese merhabalar. Bu videoda size I S O dosyasını nasıl flash belleğimize aktarabiliriz bundan bahsedeceğim. Öncelikle bunun için bir programa ihtiyacımız var. O yüzden Google web tarayıcımızı açıyoruz ve arama kısmına I S O to U S B yazıyorum. Çıkan ilk seçenek gezginlerden indirebiliriz. İndiriyorum programı. Aç diyorum. Next. Koşulları kabul ediyorum. Next, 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 next. Install diyorum. Finish. Evet diyorum. Ve program açıldı arkadaşlar. Şöyle. Şuraya da masa üstüne ikon olarak geldi. Burada benim bir tane I S O dosyam var. Office iki bin on altı bu. I S O dosya kalıbını ben flash belleğime aktarmak istiyorum. Yalnız, e, dosyamızın boyutuna bir bakalım. Ne kadarlık bir flash belleğe ihtiyacımız var görelim. Sağ tuş, özellikler. Bakıyorum iki nokta on üç gigabayt bir yer kaplıyor. Yani en az dört gigabaytlık bir flash belleğe ihtiyacımız var. Flash belleğiniz boş olursa iyi olur. Çünkü bu işlemi yaparken zaten onu format atacak program ona. Bakıyorum browse kısmına I S O dosyamı ekliyorum. Alt kısmında refresh yazan yerde flash bellekleri görüyor. Görmediyse tekrar buradan refresh derseniz görür. Daha sonra şurada ismini değiştirebilirsiniz flash belleğe ama ben varsayılan haliyle yükleyeceğim. Burn diyorum ve bana uyarı veriyor. Flash belleğimizin içindeki verilerin silineceğini söylüyor. Ben kabul ediyorum. Evet diyorum ve işlemi başlatıyorum. Bu işlem biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Daha sonra flash belleğimiz kullanır hale gelecek. Şu durum çubuğu tamamen yeşil olmak zorunda. Bittiğinde zaten bize uyarı verecek program.
Yükleme kısmını hızlandırılmış olarak geçtik. Programımız bize uyarı verdi. Yani başarılı bir şekilde tamamlandı dedi. Ve hmm, flash belleğimizi kontrol edelim. Bakalım dosyalar aktarılmış mı? Flash belleğimizin içinde Office kurulumu dosyaları yüklendi. Hatta şurada setup kısmından direkt programı kurmaya başlayabiliriz. Daha sonraki videolarımızda kurulumunu da hep beraber görürüz Office'in. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.